Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler konusuna giriş yapacağız. Arkadaşlar bu konuyla alakalı 3 tane video gelecek. Bu 3 video şöyle olacak. Onları hemen bir PDF'imiz üzerinden anlatmak istiyorum. PDF açıklamalar kısmında mevcut ve tüm PDF halinde var. Çıktı alıp mutlaka siz de benimle beraber ilerleyin diyorum. Şimdi ilk videomuzda şöyle olacak. Konu anlatımıyla başlayacağız. PDF'imizden gösteriyorum bunu. Şu sol taraftaki soruları çözeceğiz. Daha sonra sağ taraftaki soruları da çözeceğiz. Daha sonra şurada bir çözüm kümesinin sonsuz elemanlı boş küme olma durumu var. Onlardan da hemen bir iki tane, bir tane birer tane hemen örnek vereceğiz ve daha sonra bu videomuz burada bitecek. İlk videomuz böyle. İkinci videomuzda artık iki bilinmeyenli denklemleri, yani bu yok etme metotlarını, işte yerine koyma metotlarını falan görüp onunla alakalı sorular çözdükten sonra ösym sorularına kadar getireceğiz ve üçüncü videoda da sanki ösym sorularını çözüp bitireceğiz ve devamında da artık eşitsizliklerden devam etmiş olacaksınız. Arkadaşlar beğenip abone olduysak o zaman PDF'de önümüze çıkarttıysak beraber benimle beraber yazarak çizerek ilerleyelim. O zaman videomuza geçelim. Evet, şimdi nedir bu birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler? Arkadaşlar bunları zaten biz çok önceden beri görüyoruz. Yani ilkokuldan beri karşımıza bu x, işte ne bileyim bir bilinmeyen bir şeyleri bulma durumu, bir kök bulma durumu, bir çözüm kümesi oluşturma durumu zaten hep karşımıza geliyor. TYT AYT'de de önemli çünkü biz çoğu konunun içinde zaten aslında bir denklem çözüyoruz, işlem yapıyoruz. O yüzden bu kısım önemlidir. Yani temel bir konudur. Bazen kolay kitaplarda da, hani matematiği sıfırdan alan kitaplarda da genelde bu denklem çözmeyi falan ilk kısma koyarlar ki öğrenci buradan bir başlasın, denklem çözmeyle olayı bir halletmekle başlasın. Daha sonra devamında diğer konular gelir diye de planlanır. Arkadaşlar şimdi birinci dereceden bir bilinmeyen denklem dediğimiz ifade şu. Bir tane değişkenimiz, bilinmeyenimiz olacak. Bu bilinmeyen x, y, z, t, bazı sorularda A, B, C, C, işte A, B, C, D, E diye gider. Bu bilinmeyenleri biz bulma işlemi yapacağız. Bu bulma işlemi bizim aslında denklem çözme dediğimiz bir durum olacak. Denklem dediğimiz durum ise arkadaşlar içinde bilinmeyen bulunan ve bir eşitlik bulunma durumu. İşte biz bu şekildeki ifadelere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. Buradaki değişkenimiz arkadaşlar x, yani bilinmeyenimiz x. Bunun tepesinde bir birinci dereceden bir kuvvet olduğundan dolayı birinci dereceden ve sadece x bilinmeyeni olduğundan dolayı da biz buraya birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem deriz. Buradaki a ve b reel sayıları sabit sayılar. Bunları zaten soruda bize verecek. Bazen de bize hani kökünü verip onları buldurtturacak ama mutlaka onlar hakkında zaten bir fikrimiz olacak. Ve bizim burada dikkat etmemiz gereken durum şu. X'in önündeki katsayıyı 0 yapamayız. Çünkü x'in önündeki katsayı 0 olursa bu gider. Sadece b gibi bir durum kalır ki o zaman da denklem olmaz zaten. Sadece bir eşitlik kalmış olur orada. Yani bir bilinmeyen bulamadığımızdan dolayı oradaki a sayısının 0 olmayacağını söyleyebiliriz.
Biz buradaki arkadaşlar denklemi sağlayan x değerine denklemin kökü diyeceğiz. Bu denklemin kökü bu denklemde yerine yazıldığında o eşitliği mutlaka sağlamak durumundadır. Bazen biz bu kökü buluruz, bazen de kökü bize verir, biz yerine yazarız. Onu da söylemiş olalım. Ve bu köklerin oluşturduğu kümeye de biz çözüm kümesi diyeceğiz. Genelde çözüm kümesini yazarken de şöyle ç nokta k yazarız. Aralık olacaksa, bazen aralık da gelebilir. Aralık olacaksa bu şekilde parantezler kullanırız. Eleman olacaksa da süslü bir parantez kullanırız ve araya elemanları yazmış oluruz. Tamam. Bu şekilde de biz çözüm kümesinin olduğunu söyleyebiliriz. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler TYT kısmının içerisinde. Tabi AYT'de de bütün konular içerisinde geliyor. Ama bunun iki bilinmeyenli ve ikinci dereceden olan denklem sistemleri falan onlar AYT kısmının içerisinde. İkinci dereceden olanları da aslında hem TYT'de hem AYT'de de sorabiliyorlar. O yüzden o kısımlarda ileride karşımıza gelecek. Şimdi birazcık ilk önce bir x'i bulma işlemiyle bir başlayalım bakalım. Birazcık denklem çözelim. Burada eksilere, artılara ve yapacağınız işlemlere dikkat etmeniz lazım. Önemli olan odur burada. Şimdi ilk önce parantezin içini halletmek lazım. Şu 2'yi ilk önce içeriye dağıtarak başlıyorum. Şimdi şurada bir 3x dursun. Eksi parantezi açtık. X artı. Şimdi 2'yi dağıttıktan sonra 2 kere 4'ten 8 diyeceğiz ve şu x ile çarptığımızda da eksi 2x olduğunu söylememiz lazım. Parantezi kapattıktan sonra 16. Parantezin içi hala bitmedi. 3x eksi diyorum. Artık normal parantez kullanabiliriz. Çünkü içeride sadece belli başlı ifadeler kaldı. Yani ekstra bir parantez yok. O yüzden bunu kullanabiliriz. X'e eksi 2x'i işleme aldığımızda eksi x artı 8 gelecek. Daha sonra eşittir 16. Eksiği içeriye doğru, doğru dağıtıyorsunuz. Sadece bir tanesini yazmayın. Çünkü bir tanesini yazan çok öğrenci görüyorum ben. Bir tanesini yazarsanız o şekliyle çözülmüş hali de şıklarda vardır. Şıklarda onu işaretlersiniz ve patlarsınız. <laughs> Yani onu söylemiş olayım ben. Eksiği dağıtıyorsunuz. 3x artı x oluyor. Daha sonra bu eksiği bu artıyla işleme aldığınızda eksi 8 oluyor. Dediğim gibi bu önemlidir. Eşittir 16. Daha sonra burası 4x eksi 8 eşittir 16 geliyor. Ve eksi 8'i karşıya attığımızda 4x eşittir buradan 24'ten x'in burada 6 olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. X değerini 6 olarak ilk soruda oluşturmuş oluyoruz. Bu mikrofon sallanıyor mu diye bir düşünüyorum da bir saniye şunu bir biraz daha sıkmaya çalışsak. Bir de şuradan sıkmaya çalışsak. Tamam, bu biraz bana sallanıyor gibi geldi de benim yazımımla beraber mi sallanıyor? Ben böyle gıcık olurum böyle şeylere de. Hiç videoyu durdurmadan bunu düzenleyeceğim. Tamam, şimdi ilk sorunun cevabını 6 olarak bulmuş olduk. Bakalım gelelim şöyle. Şimdi ikinci sorumuzdayız. Bakalım diyor ki x artı 5 bölü 3 eşittir 2x eksi 1 bölü 4. Bu denklemi sağlayan x değeri kaçtır? O zaman burada içler dışlar yapmamız lazım. Yani 4 ile x artı 5'i çarpacağız ve 3 ile de 2x eksi 1'i çarpacağız. O zaman 4'ü hepsine dağıtıyorum. Bakın dağıttığımızda 4x artı 20'nin geleceğini söyleyebiliriz. Eşittir. 3'ü de 2x eksi 1'e dağıtıyorsunuz. Yani buradan da 6x eksi 3'ün geleceğini söyleyebilirsiniz.
Daha sonra eksi 3'ü sol tarafa attığımızda burada 23 olacak. Yanlış yazma Gökhan. 17 yazıyordum hatta az daha. 4x'i de sağ tarafa atarsak 2x kalacak. 6x'ten 4x çıkınca. Her tarafı da 2'ye böldüğümüzde 23 bölü 2 cevabını elde ederiz. Yani illa böyle tam sayı gelecek diye bir şey yok. Bakın ösym sorularında da öyle. Yani soruyu çözdüğünüzde böyle kötü cevaplar geldiğinde veya işlemleri yapmaya devam ederken baktığınız bir şeyler böyle virgüllü geliyor, saçma sapan geliyor falan fistan. Hemen bırakmayın. ÖSYM'de illa her şeyi tam sayı getirecek diye bir kaide yok. Burada da aslında buna dem vurmaya çalıştık. Aslında yani 23 bölü 2 de gelebilir çözüm kümesi gereği. Bu denklemi sağlayan x değeri sonuçta farklı sayılarda olabilir yani. Bunu söylemeye çalışıyorum, tamam. Şimdi bunun iki tane çözüm yöntemi var arkadaşlar. Bu denklemi sağlayan x değeri kaçtır diyor. Rasyonel sayılarda da öyle yapıyordunuz. Ne yapıyordunuz? Diyordunuz ki işte burası 2 olması lazım. Çünkü 2'yi 2'ye bölersek 1 olur. Daha sonra aşağı taraftaki 2'ye eşitlenerek işte sol tarafın eksi 1 olması lazım falan fistan diye devam ederek çözüyorsunuz, değil mi? Şimdi bir de diğer türlü de bu sefer alt taraftan üst tarafa doğru denklem oluşturarak çözüm var. Ben o şekilde yapayım. Yani hani kısa yolunu yapmış olmayayım ben burada. Uzun uzun şöyle bir x'lerle uğraşmış olalım. İşlemlerimizi bir kuvvetlendirmiş olalım. Şimdi 2 bölü alt tarafta şöyle 1 eksi daha sonra tekrardan 2 bölü. Şurada 5 ile 1'i çarptınız 5, tepeye attınız x artı 5 bölü 5 gelecek burada. İlk önce bunu bir şöyle yazalım. Eşittir burada 1 var. Daha sonra x artı 5 bölü 5'i ne yapacağız? Şununla ters çevirip çarpacağız, değil mi? O zaman demek ki 2 bölü 1 eksi x artı 5 bölü 5'i ters çevirdiğimizde 5 ile 2 çarpma haline gelir. Yani burası 10 olur. Alt tarafta da x artı 5'in geleceğini görebiliriz. Eşittir 1'in olacağını söyleyebiliriz. Daha sonra şimdi alt tarafta da x artı 5 ile 1'i çarpacağız. 10 çıkartacağız. O zaman burada da ne kalıyor? 2 bölü x artı 5'ten 10 çıkartırsak x eksi 5 bölü x artı 5 kalmış olur burada. Daha sonra eşittir 1 var. En son şu x artı 5'te tepeye atalım. Yani ters çevirip çarpalım ki işlemlerimiz devam etmiş olsun. Yani ne olmuş olur o zaman? 2x artı 10 bölü x eksi 5 gelmiş olur. Eşittir 1. X eksi 5'i de sağ tarafa atacağız. 2x artı 10 eşittir x eksi 5 gelecek. X'i sol tarafa attığımızda x kalacak. Onu da sağ tarafa attığımızda eksi 15 olacak. Yani demek ki x'in yerine eksi 15 yazınca bu denklem sağlıyormuş denir. O zaman şimdi diğer sorumuza bir geçelim bakalım. Geldik bu sorumuza. Denklem verilmiş, uzun ifadeler var burada. Denklemi x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem olduğuna göre bu denklemi sağlayan x değeri kaçtır? Şimdi x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli. O zaman demek ki burada üçüncü, ikinci kuvvetler olamaz. O yüzden bu üçüncü ve ikinci kuvvetler olamayacağı için bunların önündeki katsayıların sıfır olması lazım.
0 olabilmesi için de m eksi 5 0'a eşitlenirse m'nin yerine demek ki bizim burada 5 yazmamız lazım. Bakın m'nin yerine 5 yazınca burası gidiyor. Aynı şekilde bu x karenin önündekinin de 0 olması gerektiği için 2n eksi 2'yi 0'a eşitlediğinizde n değerinin de buradan yine 1 olduğunu bulursunuz. Daha sonra bunu da yok ettiniz. Artık sağ tarafta kalan ifadeyi ben buradaki bulduklarıma göre düzenlemek istiyorum. Yani m'nin yerine 5, n'nin yerine de 1 yazdığımızda 5'ten 1 çıktığında burada 4x kalacak. Daha sonra şuraya 5 yazdığımızda 10, 6 daha 16 yapacak. Eşittir 0. Daha sonra bu denklemi çözebiliriz. 4x eşittir buradan eksi 16 gelecek. Her tarafı da 4'e böldüğümüzde x eşittir buradan eksi 4 gelmiş olacak. Bu denklemin de çözüm kümesinde bu eksi 4'ün olduğunu görmüş oluruz. Tamam. Şimdi bu sorumuz bu tarz sorular da bazen hani hem soru bankalarında hem denemelerde hem ÖSYM'de de geldiğini görüyoruz biz. Her a gerçek sayısı için yuvarlağın içindeki a eşittir 2 eksi a'ymış. Yani a sayısına ne yazarsanız siz de gelip bu sağ tarafta onu yazacaksınız. Biçiminde tanımlanıyor. Buna göre işte eşitlik verilmiş. Buna göre x değeri kaçtır diyor. İlk önce şunu düzenlemeye çalışırken şöyle yapacağız. 2 eksi x eksi 3 şeklinde yazmamız lazım. Yukarı tarafta verdiği tanımlamaya göre yapıyorum ben bunu. Daha sonra eşittir 3 çarpı, şimdi şunu yazarken de 2 eksi x şeklinde yazmamız lazım. Bakın 2 eksi x şeklinde yazdık. Paranteze, eksiye her şeye dikkat edeceğiz. Eksi 2'nin burada olduğunu görüyoruz. Daha sonra şunları şöyle bir yok edelim. Bundan sonra artık denklem çözme. Eksiyi şöyle bir dağıtmış olalım. Burası 2 eksi x artı 3 olmuş olur. Sağ taraftaki şu ifadeyi de dağıtıyorum. 6 eksi 3x gelmiş olur. Yanında şöyle eksi 2 var. Daha sonra sol tarafta 5 eksi x'in geldiğini gördük. Sağ tarafta da 4 eksi 3x'in geldiğini gördük. Eksi 3x'i sol tarafa alalım. 3x'ten x çıkınca burada 2x kalmış olsun. 5'i de sağ tarafa aldığımızda buradan eksi 1 geldiğini görelim. Ve daha sonra x eşittir eksi 1 bölü 2 olduğunu da bulmuş olalım. Yani her tarafı 2'ye bölmüş olduk. Ve bu denklemin kökünün de çözüm kümesinin içinde de eksi 1 bölü 2'nin olduğunu göreceğiz. Tamam. Şimdi evet geldik buraya. Yine gördük bu sefer b değeri kaçtır diyor. İlla x vermesine gerek yok. Farklı farklı ifadeler de verebilir burada. Yine içler dışlar yapacağız. Yani b eksi 2 ile b eksi 4'ü çarpacağız. Ve b eksi 3 ile de b eksi 5'i çarpacağız. Ben ilk önce o çarpacaklarımı yazmak için şöyle yapıyorum. B eksi 2 çarpı b eksi 4. Daha sonra sağ tarafta da bu sefer b eksi 3 ile de b eksi 5'i çarpmış olacağız. Daha sonra ilk önce b'yi dağıttığımızda şöyle b kare eksi 4b gelecek. Daha sonra eksi 2'yi dağıttığımızda da eksi 2b artı 8 gelecek. Soldan sağa doğru her şeyi dağıttım. Şimdi sağ taraftakileri dağıtıyorum. B'yi dağıttığımızda şöyle b kare eksi 5 tane b'nin geleceğini, eksi 3'ü dağıttığımızda da bu sefer eksi 3 tane b artı 15'in geleceğini söyleyebiliriz. Bakın şimdi burada biz hani İkinci dereceden denklem çözmüyoruz. Birinci dereceden denklem çözdüğümüz için hani ikinci dereceden ifade gelince hemen kafamız karışmasın. Zaten buradaki b karelerin gideceğini göreceğiz biz soruda. Zaten ona göre ayarlanmış bir soru. O yüzden hani hemen pimpiriklenmeye gerek yok yani. Hani soru bankasında da karşınıza çıktığında ya ne oluyor falan demeyin. Böyle şeyler olabilir, ayarlanabilir. Şimdi sol tarafta eksi 6 tane b artı 8'in geleceğini söyleyebiliriz. Sağ tarafta da eksi 5b eksi 3b daha eksi 8b artı 15'in geleceğini söyleyebiliriz. Eksi 8b'yi sol tarafa alırsam 2 tane b kalacak. Daha sonra 8'i sağ tarafa alırsam da burada 7 kalacak. Her tarafı da 2'ye böldüğümüzde b'nin cevabının burada 7 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Ben de öyle bir ayarlamışım ki yani hani soruların hepsinde böyle kesirli sayılar geliyor. Böyle tam sayı gelmiyor. Yani illa hani ÖSYM'de tamam öyle gelmiyor diye uyarı yaptık ama her soruyu da böyle ayarlamazsın. <laughs> Yani hani onu da bu da bizim aslında burada yaptığımız bir hatamız olmuş olsun. Bazılarını en azından tam sayı getirtmek lazımmış. Şimdi neyse, x ve y pozitif gerçek sayılar ve buradaki bir ifadeyi görüyoruz biz. X bölü y oranı nedir? Şimdi x var, y var, burası çok karışık gibi gözüküyor. Ama şunu görürsek çok daha güzel olacak. Bakın x ile y'yi çarpıp tepeye attığımızda xy artı 1 bölü y. Daha sonra y ile x'i burada çarpıp yine tepeye attığımızda xy artı 1 bölü x geliyor. Yani aslında benzer şeyler var. Onları bir yazmak istiyorum ben. Bu biraz uzun sürebilir. Şimdi 2y bölü alt tarafta ne elde ettik? Xy artı 1 bölü y elde etmiş olduk. Daha sonra eksi var orada. Eksiye dikkat edelim. Sonra <laughs> 3x bölü x ile y'yi çarpıyoruz. Xy daha sonra yine aynı şekilde artı 1 bölü bu sefer x gelmiş oldu. Şimdi sağ taraftaki ifade bir dursun. Yani 5x kare bölü xy artı 1 ifadesi bir dursun. Çünkü işlemde onu şu an direkt olarak işlem almayacağım için gereksiz yazmış olurum onu. Şimdi bunlarda da ters çevirip çarpma işlemi yaparsam bu y ile x'in tepelere çıkacağını görebiliriz. Yani aslında buradaki ifade şöyle olacak. 2 tane y kare bölü alt tarafta xy artı 1. Daha sonra eksi burada da bu sefer 3 tane x kare olacak. Çünkü x yukarıya gelmişti. Bu sefer xy artı 1 olmuş olacak ve sağ taraftaki ifade var. Sol tarafta da bak paydaların aynı olduğunu gördük. Yani aslında biz burayı şöyle düzenleyebiliriz. Şuradaki eşitliği sil kardeşim. 2y kare eksi 3x kare bölü xy artı 1. Bu ifadenin geldiğini gördük. Şimdi sağ taraftaki ifadeyi artık yazabiliriz. Sağ tarafta da ne var? 5x kare bölü xy artı 1 var. O zaman onu yazıyorum. 5x kare bölü xy artı 1. Şimdi bunları yazdıktan sonra zaten bu paydalarda x ve y'ler pozitif gerçek sayı olduğundan dolayı paydaları da sıfır yapmayacağından dolayı ve aynı olduklarından dolayı bunları böyle karşılıklı sadeleştirebiliriz. Karşılıklı olarak sadeleştirirken arada da bir artı eksi olmadığına dikkat etmemiz lazım. Yani artı eksiden kastım. Şurada bir tane daha sayı olsaydı böyle bir sadeleştirme işlemi yapamazdık. Ona dikkat etmemiz lazım.
Şimdi bunları alttakileri alttakilerle, üsttekileri üsttekilerle sadeleştirme mantığından sadeleştirdikten sonra artık üst tarafta kalanları yazabilirim. Ne kaldı? 2 tane y kare eksi 3 tane x kare kaldı. Sağ tarafta da 5 tane x kare kalmış oldu. Eksi 3x kareyi sağ tarafa atalım. 2 tane y karenin cevabı buradan 8 tane x kare yapıyor. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde y karenin cevabı buradan 4 tane x kare yapıyor. Bizden istenen x bölü y oranı. O zaman demek ki y kareyi böyle alalım, 4'ü de böyle alalım. O zaman sol tarafta 1 bölü 4 kalırken sağ tarafta da x bölü y kalmış olacak. Yani x kare bölü y kare kalmış olacak. Her iki tarafın kökünü de aldığımızda burasının 1 bölü 2 geleceğini söyleyebiliriz. Sağ tarafta da x bölü y'nin geleceğini söyleyebiliriz. Buradaki kök buradaki ikileri götürmüş oldu. Bunları şimdi rahatlıkla pozitif olarak yazabilirim. Çünkü zaten kendisi sorunun ilk başında pozitif gerçek sayılar dediği için mutlak değerle falan veya bunun negatif olma kısmıyla falan ilgilenmemize gerek yok. O yüzden direkt olarak x bölü y'nin 1 bölü 2'ye eşit olduğunu, yani cevabımızın da 1 bölü 2 olduğunu söylemiş olabiliriz. Oluruz. Evet, şimdi 1 bölü x eksi y eksi 3, 1 bölü x artı y eksi 7 eşittir bir denklemini sağlayan x ve y doğal sayıları için x çarpı y çarpımı nedir? Şimdi bu soruyu yazdık ama burada ben birinci dereceden aslında iki bilinmeyenli denklemlerin çözümünü anlatmam lazım. Ama hani buradan bir başlamış olalım. Biz sonuçta bundan sonraki videoda gelecek ama hani buraya kadar duymuşuzdur diye düşünüyorum. Şimdi 1 bölü bir ifadeyle 1 bölü bir ifadeyi topladığımızda 1 yapıyorsa burada kesinlikle paydaların 2 olması lazım. Çünkü paydalar 2 olursa şöyle bir şey elde edersiniz. 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 elde edersiniz. Bunun toplamı da 2 bölü 2 olacağından dolayı cevabının 1 olduğunu söyleyebilirsiniz. Başka türlü bu toplamın sonucu 1 gelmez. O yüzden şimdi bunu yazdıktan sonra artık şunu söyleyeceğiz. X eksi y eksi 3'ün cevabını biz 2 olarak yazmıştık. Aynı şekilde alt tarafına yazılır. X artı y eksi 7'nin cevabının da biz yine aynı şekilde 2 olduğunu söylemiştik. Şimdi eksi 3 ve eksi 7'leri karşı tarafa atarak bir daha yazıyorum. Şimdi x eksi y eşittir. O zaman buradan 5 gelecek. Burada da o zaman x artı y eşittir 9 gelecek deriz. Şimdi burada yok etme metodu denen bir olay var. Yok etme metodu gereği biz bu değişkenlerden birini seçeceğiz. Hangisi daha kolaysa ve hangisi direkt olarak zıt işaretli olup katsayıları aynıysa. Mesela burada eksi y ile artı y. Bunları seçtikten sonra taraf tarafa toplamayla yok edebiliriz. Onu zaten bir sonraki konuda da anlatmış olacağım. Ama ben en azından önceden biraz daha duymuşuzdur diye burada biraz hızlı bir şekilde söyledim, onu geçtim. Yani orada da detaylı göreceğiz zaten birkaç sorusuyla beraber. Şimdi eksi y'lerle artı y burada gittikten sonra sol tarafta iki tane x'in kaldığını görüyoruz. 5 ya da 9'u topladığımızda 14. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde x'in cevabının 7 olduğunu söyleyebiliriz. X'in cevabı 7 ise herhangi bir denklemde ya üsttekinde ya da alttakinde yerine yazarak y'yi bulabiliriz. Hemen şurada yerine yazalım. X'in yerine 7, y'yi de buraya yazdıktan sonra cevap 9 yapacaksa o zaman y'nin cevabının burada 2 olduğunu söyleyebiliriz. Bize X ile y'yi çarp diyor. O zaman 7 kere 2'den burada cevabımızın 14 olacağını söyleyebiliriz. Tamam. Güzel. Dediğim gibi yok etme metodunu zaten anlatacağız. Tamam. Orada sakin olun. Hemen çıldırmayın. Önceden en azından biraz duymuşuzdur diye o soruyu koymuş olalım biz, tamam. Evet, bu sorumuza bakalım şimdi. Ali ve Veli birlikte tatile gidebilmek için para biriktirme kararı almışlardır. İkisinin de biriktirme durumları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Ali ilk gün 200 TL ve sonraki her gün 8 TL biriktirmiştir. Veli ilk gün 300 TL ve sonraki her gün 3 TL biriktirmiştir. İkisi de x gün para biriktirdiğinde toplam paraları eşit olduğuna göre x kaçtır? Şimdi Ali'nin bir biriktirdiği parayı şöyle bir yazmaya çalışsak. Ali ne yapıyor? İlk gün 200 TL'yi biriktiriyor. Zaten bunu ilk başta koymuş. Ondan sonraki her gün 8 TL biriktiriyor. Yani birinci gün 8, ikinci gün 8, üçüncü gün 8. O zaman biz bunların adedini bulmak için ne yapmamız lazım? Kaç gün biriktirdiyse onunla 8'e çarpmamız lazım. X gün para biriktirdiğini söylüyor. O zaman demek ki tabii burada ilk gün 200 ve sonraki her gün 8 TL diyor. Hani burada biz x gün para biriktirmekten bahsettiğimiz için 200'ü 300'leri buraya koymuş olalım. Yani x eksi 1 cinsinden gitmeyeceğiz, tamam? X gün para cinsinden gideceğiz burada. O zaman demek ki her gün 8 TL koyduğuna göre demek ki aslında 8x kadar para koymuş olacak. Tamam? Daha sonra bir de Veli'nin buradaki durumuna bir bakalım. Şimdi Veli de ilk gün 300 TL'si var bunun. Daha sonra ne yapıyor? Her gün 3 TL biriktiriyor. Yani o zaman x gün boyunca 3x kadar para biriktirecek. Toplam paraları eşit olmasından bahsediyor. Toplam paralarını eşitlediğimizde 200'ü ne yapacağız? Şöyle sağ tarafa atacağız. 3x'i de sol tarafa atacağız. Sol tarafta burada 5x'in kaldığını, sağ tarafta da burada 100'ün kaldığını söyleyebiliriz. Her tarafı da 5'e böldüğümüzde x eşittir 20 olduğunu söyleyebiliriz. O zaman demek ki bunlar 20 gün boyunca para biriktirmişler. Yani x'in cevabı 20'dir denir. Tamam? Bu birazcık da aslında sayı problemlerine de giriyor. Çünkü orada da aslında bu gibi denklemleri kurarak soru çözüyorsunuz. O da birinci dereceden denklemlerle alakalı oluyor. Ya yok etme metodu geliyor ya böyle x'lerle falan kuruyorsunuz birinci dereceden olarak ve soruları çözüyorsunuz. Aslında burada da bir iki tane hani örnekten ona vereceğiz ve hani tabii sayı problemlerinde bunu detaylı bir şekilde göreceğiz ama hani burada da karşımıza çıkmış olsun. Şimdi belirli bir kurala göre sayı söyleme oyunu oynayan kişilerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Burada 4 tane kişi var. Her bir kişi solundaki kişinin 3 katının bir eksiği sayıyı söyleyecektir. Bak bu aslında direkt olarak sayı problemi sorusu. Dördüncü kişi birinci kişinin söylediği sayının 15 katının 11 fazlasını söylemiştir diyor. Buna göre bu kişilerden üçüncü olanın söylediği sayı kaçtır? O zaman demek ki ben buraya yazmakla başlayayım şimdi. Birinci kişi. Birinci kişinin ne söylediğini bilmiyoruz. Birinci kişinin ne söylediğini bilmediğimiz için ben diyorum ki x söylemiş olsun. Tamam mı? O zaman ikinci kişi bunun 3 katının 1 eksiğini söyleyecek. O zaman x'in 3 katı 3x olur. 1 eksiği de 3x eksi 1 olmuş olur. Daha sonra üçüncü kişi de artık bu ikincinin söylediğinin 3 katının 1 eksiğini söylemiş olacak. Bak ikincinin söylediği şu anda 3x eksi 1. Bunun 3 katını alıyorsunuz. Yani çarpı 3. Bir de eksi 1'ini alıyorsunuz. Bakın bunu söylemiş olur.
Daha sonra dördüncü kişi de, onu da bölmeyeceğim şimdi. Bunun aynısını alacak. Bak bunun aynısını aldı. Buraya yazdım. Daha sonra bunun 3 katını alacak ve 1 eksiğini söyleyecek. Tamam. Dördüncü kişi de bunu söylemiş olur. Şimdi bunu hallettikten sonra artık dördüncü kişi birinci kişinin söylediğinin 15 katının 11 fazlasını söylemiştir. O zaman şunların ikisinin arasında da 15 katının 11 fazlası durumu var. Yani birinciyi 15'e çarpacaksınız, 15x ve bir de 11 ekleyeceksiniz ve bunu dördüncüye eşitleyeceksiniz. Şimdi dördüncüyü bulabilmek için ilk önce şuradaki 3'ü içeriye şöyle bir dağıtma işlemi yapalım. Onu daha sonra sol tarafa yazarız. Şöyle 3 içinde 3'ü dağıttığımızda 9x eksi 3 olacak. Şurada bir eksi 1 var. Dışarıda bir eksi 1 daha var. Daha sonra 3 şurada dursun. İçeride 9x eksi 4 geldiğini görebiliriz. Eksi 1 de burada var. Şimdi 3'ü de içeriye dağıtmış olalım. Burada 27x eksi 12 yanında da eksi 1'den yani aslında 27x eksi 13 olduğunu söyleyebiliriz. Onu da geleceğiz işte buraya eşitlemiş olacağız. Çünkü birincinin söylediğinin 15 katının 11 fazlasını söylemişti. O yüzden şimdi eksi 13'ü alıp sol tarafa atalım. Burada 24 olsun. 15x'i de alıp sağ tarafa atarsak burada da 12x kalmış olur. Her tarafı da 2'ye bölersek x'in cevabının buradan 2 olduğunu söyleyebiliriz. Bakın x'in cevabı 2. Üçüncü olanın söylediği sayı kaçtır? Üçüncü olanı da gelip burada aslında x gördüğümüz yere 2 yazarak bulabiliriz. X gördüğümüz yere 2 yazsak 2 kere 3'ten 6, 6'dan 1 çıkarsak 5. 5 ile 3'ü çarpsak 15, 15'ten de 1'i çıkarsak o zaman demek ki 14 olacağını söyleyebiliriz. Tamam. Üçüncü de bunu söylemiş olur. Evet, şimdi çözüm kümesinin boş küme olma ve sonsuz elemanlı olma durumu var. Bundan da bir bahsedelim arkadaşlar. Şimdi bizim elimizde bir ax artı b eşittir 0 şeklinde bir denklem olsun. Şimdi biz bu denklemde a eğer sıfırdan farklıysa bunun çözüm kümesinde biz yani hani b'nin de tabii sıfır olmadığı durumu düşünüyoruz. B'nin de sıfır olmadığı durumda az önceki yaptığımız gibi kesin bir tane çözüm gelir. Ama a eğer sıfır olup b sıfırdan farklı gelirse bu sefer çözüm kümesi boş kümedir. Mesela bakın çözmeye çalıştığımızda şimdi burası 0 çarpı x olsun, yanında da şöyle sıfırdan farklı bir sayı olsun, eşittir 0. Böyle bir denklemi çözmeye çalışıyorsunuz. 0 gidiyor zaten, 7 eşittir 0 gibi bir saçmalık elde ediyorsunuz. Bunu elde ettiğinizden dolayı yani karşınıza böyle bir şey geldiğinde bunun çözüm kümesinin boş küme olduğunu söylemeniz lazım. Bakın illa burayı 0 yapmaz. Bazen ki soruda da karşımıza gelecek. Biz çözünce bu x'in yok olduğunu söyleriz. Bu x yok olduktan sonra sabit sayı hala daha durmaya devam ediyorsa ve karşı taraftaki de sıfıra eşit olmama gibi bir durumu olduğunda o zaman biz çözüm kümesinin boş küme olduğunu söyleriz. Tamam? Ama şimdi ben burada tabii konu gereği biraz daha hani sıfır vererek burada söylemiş oldum ama soruda bu çok daha iyi anlaşılmış olacak.
Şimdi şöyle olursa, yani hem A0 hem de B0 olursa bu sefer çözüm kümesi sonsuz elemanlı olur. Yani aslında sol taraftakilerin sağ taraftakilere eşit olma durumu. O da nedir? 0 çarpı x artı 0 eşittir 0 olma durumu. Zaten bu gidiyor. 0 eşittir 0 gibi bir şey geliyor. Bu eşitlik de sağlandığından dolayı bunun çözüm kümesinde sonsuz tane eleman vardır. Yani siz x'in yerine ne yazarsanız yazın zaten sağlar. Bu bazen böyle gelmez. Bazen de şöyle gelir. İşte 5x artı 2 eşittir. Siz burada 5x artı 2 bulmuşsunuzdur. Bakın zaten bu da aynı şekilde. 2'ler gidiyor, 5x'ler gidiyor. Yine 0 eşittir 0 buluyorsunuz. Bu sağladığından dolayı zaten bunun çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Çözüm kümesi sonsuz elemanlı demek buradaki x'lerin yerine ne yazarsanız yazın, isterseniz Bakkal Ahmet'i yazın, bu yine sağlayacak demektir. Tamam? Bu. Şimdi soruda ne peki? Ben bir onu görmek istiyorum, göstermek istiyorum. Şimdi soruda şöyle gördük. Çözüm kümesi nedir dedi. Şimdi biz ilk başta boş küme ve sonsuz elemanlı olma durumunu düşünemeyiz. Biz normal denklem çözer gibi çözeriz. Devamında bakarız, bunun yorumuna karar veririz. 3'ü içeriye dağıtsak şöyle bir şey yaparız. 3x eksi 6 deriz. Yanında da şöyle x var. Daha sonra 2'yi dağıttığımızda da buradan bu sefer 4x artı 2 var. Yanında da eksi 8 var. Daha sonra şurası bakın 4x eksi 6 oldu. Sağ tarafa bakarsanız bakın burası da 4x eksi 6 oldu. Şimdi iki tarafta aynı. İki tarafta aynı olduğundan dolayı bu eksi 6'lar birbirlerine, 4x'ler de birbirlerini götürdüğünden dolayı aslında 0 çarpı x artı 0 eşittir 0. Yani 0 eşittir 0 gibi bir durum geldiğinden dolayı biz bunun çözüm kümesinin sonsuz elemanlı yani reel sayılar olduğunu söyleriz. Hiç hız kesme. Bak şimdi bir de bu soruyu göstermiş olayım. Bu denklemin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi biz bunu çözerken ya karşı tarafa atıp içler dışlar yapacağız ya da paydalarını eşitleyeceğiz, üst tarafından gideceğiz. Biz bunu karşı tarafa atıp içler dışlar yapmaya çalışalım. Yani 2x eksi 1 bölü 4 olsun burası. Daha sonra sağ tarafta 3x artı 1 bölü 6 olsun. Şimdi içler dışlar yapmadan önce şunları da ilk önce bir sadeleştirmek istiyorum. Şurada bir 2 kalsın, burada da 3 kalsın. Sonra 3'ü sol tarafa dağıttığımızda 6x eksi 3 olacak. Daha sonra 2'yi sağ tarafa dağıttığımızda da 6x artı 2 olacak. Bakın şimdi buradaki farkı hemen anlayacaksınız. 6x'ler gidiyor. Bakın 0x. Ama ne kalıyor? 2'yi sol tarafa atsanız da atmasanız da fark etmez. Eksi 3 eşittir 2 gibi bir şey kalıyor. Hadi 2'yi de sol tarafa attınız. Eksi 5 eşittir 0 gibi bir şey kalıyor. Konuda kaldığı gibi. İşte bu eşitlik sağlanmadığından dolayı, bir saçmalık ortaya çıktığından dolayı o zaman bunun çözüm kümesine de biz boş küme demiş oluruz veya karşınıza şu şekilde de gelebilir. Tamam? Bu ikisi de bu şekildeydi. Şimdi bundan sonraki kısım birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler kısmı. Bu bir sonraki videoda karşımıza gelecek. O zaman kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.